Keşke bu şeyde seçime gidilseydi de böyle bir ekonomi krizi yaşanmasaydı. E, çünkü millet perişan, aç susuz geziyor. Dolar yükseldi, euro yükseldi. E, ondan sonra büyük bir e, şey olarak da yani enflasyon olarak da yiyecek, içecekte de alım gücü çok azaldı yani. Keşke bir genel af çıkarsalardı. Şöyle yani genel af çıkarıp da yani mahkumlara değil yani bu borçlu borçlu olanlara, ekonomik krizinden yaşanan bütün şeylere yani Merkez Bankası'nda e, kredi çekemeyen esnaflar veya herhangi bir vatandaş bile kredi kullanamıyor. Yani çünkü bunun yani ha, zenginlerde para dönüyor, fakirlerde, yoksullarda para dönmüyor. Çalışanlarda bile dönmüyor yani. Ev kirası almış basını gidiyor. Bir asgari ücret ev kirasını alıp da iki üç çocuk babası olanlar nasıl e, şey yapacak, geçim yapacak?
Ne bileyim amcasının ben ne bileyim neye bağlayayım ne diyeyim ben ya. Ne diyeyim ben, demek ki böyle oluyor yani, ne bileyim ben. Bir şey bildiğimiz yok maalesef.
Türkiye iyi. Bu nedir o? Koronadan dolayı belki biraz zayıflamıştır. Bütün dünyada olan işler. Niye öyle iftiralarla, yalanlarla Türkiye'yi kötülüyorlar ki? Ben emekliyim, iki bin beş yüz lira maaşım var. Hamdolsun geçiniyorum. Yani de, oğlum bak, Türkiye'de ben seksen iki yaşındayım. Bugüne kadar Tayyip Erdoğan gibi bir lider gelmedi. İYİ Parti'ymiş, öbürüymüş, öbürüymüş. Bunlar dalavereci, yalancı, iftiracı. Bunlardan Türkiye'ye fayda gelmez, zarar gelir. Türkiye, C H P bu Türkiye'nin yakasından inmesi lazım. İşlerinde hiç mi bir akıllı adam yok? yetmiş iki senedir iktidara gelemiyorlar. Bir sebebi var bunun. Her yapılan Menderes'i yediler, Demirel'i yediler, Özal'ı yediler. Şimdi sıra Erdoğan'a mı geldi? Nahliller, eşşoğlu eşek.
Tüm dünya üzerinde ekonomiler kötü, Türkiye'de de ekonomimiz kötü. Dolar yükseliyor, altın yükseliyor. Devamlı bir şeyler yükseliyor. Ama neden yükseliyor? Yani tüm dünyada ekonomik kriz varken yani bir Çin, Rusya bir de Türkiye'nin dolar bazında parası çok yükseliyor.
Ona şaşırıyoruz yani. Ama ekonomi kötü. Bunun düzelmesi için dışa bağımlılık bitecek bir kere. Yani dışa bağımlılık ne zaman biterse dış, şimdi enflasyon, adam faiz indiriyor iki puan. Tak, enflasyon faiz indirdiği zaman dolar yükseliyor. Demek ki dışarıdan bir müdahale var. Yani küresel güç, güçler faizin inmesini istemiyor. Niye? Niye yükseliyor kardeşim? Ne istiyorsun? E açıklama yapıyor. E faiz inmesin. Sana ne kardeşim? Yani dış güce bağımlılık bir kere bitecek kardeşim. O kadar. İnşallah o da bitecek.
Abi her şey ateş pahası. Bak şuradaki ne diyeyim iki kiloluk yumurta yirmi üç lira görüyorsun, küçücük bir şey. Ondan sonra bunun sebebi fırsatçılık abi, o kadar diyeyim yani.
İşte bu seçim seçim yatırımı diye. Seçim geliyor, zamlar geliyor. Adam kaybedeceğini bildiği için zamlara yükleniyor. Çözümü iktidar değişikliği. Yeni bir kan, taze kanın gelmesi gerekir.
Dikta fikirlere, tamamen tamamen dikta fikirlere bağlıyorum. Bir halkın üzerinde inanılmaz bir baskı politika var. Susturuluyor halk, halk susturuluyor. Halk bir şekilde geçindiğini düşünüyor ama geçinmiyor. Kimse mutlu değil. Sisteme uyuyor.
Zor abi zor. Marketler falan pahalaştı, bir göreceğim mi? Tasincan Fatih'te oturuyorum. Bir göreceğim. Biz emekliyiz. Emeklilerin durumu malum.
Türkiye'nin durumu inşallah iyi olur. Dua edelim. Türkiye hepimizin. Ama yani şu andaki mevcut iktidar tahminim yürütemiyor işi. Yani e, ekonomi bence kötü. Bu milletin e, yani hangi parti gelirse olsun mutfağına cebine dokunursa babasını tanımaz. <laughs> Doğru mu yani? <laughs> Gerçekten yani. İstersen sen tamam yol yapabilirsin, köprü yapabilirsin, vapur yapabilirsin, her şey yapabilirsin ama benim mutfağıma cebime dokunursan, e şimdi benim iki üç tane oğlum var işsiz. Doğru mu? E Türkiye'de şimdi işsizlik var. E, ekonomik kriz var. E, sonu iyi olur inşallah diyelim yani.
Yani ülkenin her şeyi meydanda. Para almadık insan yok. Dert yanmadık insan da yok. Yani bu devlet bizim devletimiz. Devlete sahip çıkmayan, devlet elinin tersine iten insanlara para da yetmez. Versen de yetmez, vermesen de yetmez. Beğenmez. Ama Türkiye'de her şey bolluk. Var mı mazot kıtlığı? Var mı benzin kıtlığı, tüp kıtlığı, yağ kıtlığı? Ney var? Her şey bol. Ucuz bir şey oldu muydu yığından para var. Olmadı mıydı ne devleti beğeniyorlar ne milleti beğeniyorlar. Aylığı alıyor gene de devleti beğenmiyor. Ne yapak bu insanlara? Devlet hep versen gene beğenmezler.
Beğenmeyen insana devlet hep ver. Ekonomiyi hep ona bağlı, gene de vermez. Ekonomi kötü der, yetmiyor der, kötü yönetiliyor der. Her şey bolluk, her şey güllük gülistanlık. Bana göre çok güzel.
Dünya politikası işte bu e, şeyden, pandemiden dolayı falan artısı oldu yani.